Herkese merhaba. S P L Hazırlık YouTube kanalımızın bin bir kodlu dar kapsamlı sermaye piyasası mevzuatı ve meslek kuralları dersinin ilk videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Seriye bu videoyla bir kısa bir giriş yapacağız. Daha sonra da uzun uzadıya konuyu anlatmaya çalışacağız. İlk videomuzun konusu sermaye piyasası kanunu. Vaktimizi kaybetmeden direkt konumuza başlayalım. Şimdi sermaye piyasası kanunu dediğimiz zaman ne konuşacağız? Öncelikle sermaye piyasası kavramını bir anlamamız lazım ki <clears throat> ondan sonra bunlara bağlı kavramları, kanunları anlayabilelim. Şimdi sermaye piyasası orta ve uzun vadeli ödünç verilebilir fonların sermaye piyasası araçlarının alım satımı suretiyle tasarruf sahiplerinden fon talep edenlere aktarılmasıdır. Bu şekilde söz konusu iki kesim arasında doğrudan finansman köprüsü kurulmasını sağlayan piyasanın adıdır. Bir tarafta fon, tarz, fon arz edenler bulunur, bir tarafta fon talep edenler bulunur. Bunların arasındaki finansman köprüsü de e, sermaye piyasası kavramı adı altında geçiyor arkadaşlar. Sermaye piyasasını anlayabilmemiz için finansal piyasaları anlamamız gerekiyor. Belki peki burada finansal piyasa dediğimiz şey nedir? Onu da açıklayalım. Finansal piyasa, finansal tasarruf fazlası olan birimler ile mal ve hizmet üretimi, ticareti ve benzeri alanlarda faaliyet göstermek için kaynak ihtiyacı içinde olan, başka bir deyişle fon talep eden birimler arasındaki fon akışını sağlamaktır. Finansal piyasa, yani burada bir banka gibi düşünebilirsiniz. Siz niye gidip bir bankadan kredi istiyorsunuz? Niye para istiyorsunuz? Çünkü sizin bir e, bir ürün, bir ticaret, bir e, üretim yapmak için bir kaynağa ihtiyacınız var. Bunu da gidip mesela bir bankadan buluyorsunuz. E banka size bu parayı nereden veriyor? Başka birisinin oraya getirip işte mevduata, vadeliye vesaire koyduğu paradan, yani fon arz edenle talep edeni birleştirmiş oluyor arkadaşlar. Mantık bu. Devam ediyoruz sermaye piyasası kanununda. Şimdi kavramı anlatmaya devam edeceğiz. Finans, finans piyasasını ekonomiye kaynak aktaran, tasarrufları yatırımlara dönüştüren sistem olarak tanımlayabiliriz. Finans piyasalarının başlıca beş fonksiyonu olduğu söylenir. bir. Reel piyasaya kaynak sağlamak. Az önce verdiğim örnekle alakalı. Sermaye birikimini oluşturmak, piyasanın ihtiyaç duyduğu likiditeyi temin etmek, ekonomik yapı içinde yer alan aktörlerin her çeşit seviyede karar alırken, yani burada yeni bir yatırım kararından vesaire bunlardan bahsediyoruz aslında. Bunları, bu kararları alırken karşı karşıya kaldığı riskleri dağıtmak veya bunları başka kesimlere aktararak risklerden korunmasını sağlamak ve mülkiyeti tabana yaymaktır arkadaşlar.
Burada mülkiyeti tabana yaymak e, kelimesi belki biraz kafanızı karıştırabilir. Burada da tamamen riskleri bölüştürüyorsunuz arkadaşlar. E, sepete birden fazla yumurta değil de yumurta, elma, armut vesaire, hani bu tarz bir e, konu vardır. Onunla ilgili yani daha fazla ürünlerden oluşturarak bir sepet oluşturuyorsunuz. Mantık bu. Devam ediyoruz. Sermaye Piyasası Kanunu. Sermaye piyasası birincil ve ikincil piyasadan oluşmaktadır. Şimdi nedir bunlar? Birincil piyasa dediğimiz sermaye piyasası araçlarının ihraççısı tarafından ilk defa piyasaya çıkarılacak alıcı, çıkarılarak alıcılara satıldığı piyasalardır. Bu piyasanın amacı reel piyasaya kaynak sağlamak, riskleri dağıtmak, mülkiyeti tabana yaymak fonksiyonları esasen bu piyasada gerçekleşir. Şimdi peki ikincil piyasa dediğimiz ne? Ona bakalım. İkincil piyasada mantıken daha önce ihraç edilmiş sermaye piyasası araçlarının tasarruf sahip, sahipleri arasında alınıp satıldığı piyasadır. İkincil piyasalar birinci piyasalar gibi ihraççılara fon akışı sağlamazlar. Ancak ikincil piyasanın son derece son derece önemli üç fonksiyonu vardır. Burada şu birincisi likidite fonksiyonu, sermaye piyasası aracını elinde bulunduran yatırımcının acil nakit ihtiyacı ya da yanlış seçim yaptığını düşünerek yeni bir sermaye piyasası aracı almak istemesi durumunda elindeki sermaye piyasası aracını satarak nakit ihtiyacını gidermesi ikinci el piyasası yoluyla sağlanır. İkincisi fiyatın belirlenmesi. Birincil piyasada satılacak sermaye piyasası araçlarının fiyatı belirlenirken ikincil piyasada işlem gören sermaye piyasası araçlarının fiyatı fiyatı da dikkate alınır. Üçüncüsü ise vadeyi belirleme fonksiyonudur. Birincil piyasadaki borçlanma araçlarının vadelerini belirlemede ikinci el piyasada işlem gören borçlanma araçlarının vadeleri etken olmaktadır. Burada aslında şunu düşünebiliriz. Araba piyasasını düşünebiliriz mesela. Siz gidiyorsunuz, sıfır araba alıyorsunuz. Şimdi sıfır araba aldığınız zaman arabanın üretici konumundaki olan insanlara ya da işte o fabrikaya, ülkenin gayri safisine para kazandırmış oluyorsunuz. Ama siz arabayı ikinci elden aldığınız zaman ne oluyor? O para tamamen sektör içinde dönüyor. Sizin e, yani hane halklarının içinde dönüyor ve o üretim o fabrika tarafına işlenmiyor, değil mi? Yani buradaki mantık bu. İkincil piyasa, birincil piyasa, piyasa dediğimiz olay aslında bu arkadaşlar. Hala birinci e, sermaye piyasası kanunu konuşmaya devam ediyoruz. Sermaye piyasasının unsurlarına bakalım. Şimdi unsurlar kim? Şimdi burada e, ilk slaytlarda anlattığımız gibi fon talep edenler, fon arz edenler, sermaye piyasası araçları, yardımcı kuruluşlar, borsalar ve teşkilatlanmış diğer piyasalar sermaye piyasasının unsurlarıdır. Burayı tekrar edelim. Fon talep edenler ve arz edenler, sermaye piyasası araçları, yardımcı kuruluşlar, borsalar ve teşkilatlanmış diğer piyasalar.
Unsurlarına devam ediyoruz. Şimdi fon talep edenler. Fon talep edenler iktisadi ticari faaliyetlerini icra ederken ihtiyaç duydukları kaynağı karşılamak üzere sermaye piyasası aracı ihraç eden kesimi ifade eder arkadaşlar. Peki fon arz edenler de birikmiş tasarrufları bulunan ve bu tasarruflarını sermaye piyasası araçlarını değerlendirmek isteyen, bu açıdan yatırımcılar dediğimiz kesimi ifade eder. Bunlar ellerindeki tasarrufları getiri beklentisiyle sermaye piyasası araçlarına yatıran gerçek ve tüzel kişilerden oluşur. Bunu tamamen kendiniz gibi düşünebilirsiniz. Elinizde bir miktar para var. Bunu da e, sermaye piyasası araçlarına yatırıyorsunuz. Aslında mantık bu. Peki sermaye piyasası araçları dediğimizde nedir? Sermaye piyasası aracı ihraç ederek fon toplamak ve elde edilen fonları yatırıma yönlendirerek yatırımdan elde edilen getiriyi tasarruf sahipleriyle paylaşmak sermaye piyasası araçlarının temel mantığını oluşturmaktadır. Unsurlarına devam ediyoruz. Burada yardımcı kuruluşu da söyleyelim. Yardımcı kuruluş iki kesim arasında fon transferinin sağlıklı bir şekilde gerçekleştirilmesi için çeşitli danışmanlık, pazarlamacılık, gişe hizmetlerinin sunulması gibi faaliyetlerin bu konuda uzmanlaşmış ve daha da önemli önemlisi yetki almış kurumlar tarafından yerine getirilmesinde büyük yarar vardır. Bu tür hizmetleri sunmak üzere kurulmuş, örgütlenmiş ve yetki belgesi almış yardımcı kuruluşlara aracı kurumlar, yatırım fonları, yatırım ortaklıkları ve takas ve saklama kuruluşları, derecelendirme şirketleri, bağımsız denetim kuruluşları, yatırım danışmanlığı ve portföy yönetim şirketleri örnek olarak gösterilebilir yardımcı kuruluşlara. Son olarak da borsa ve teşkilatlanmış diğer piyasalar. Bunlar da sermaye piyasasının unsurlarından bir tanesi. Şimdi burada altı bin üç yüz altmış iki sayılı S P K'nın konusu ve amacına bakacağız. Burası önemli. Birçok sınavda, birçok soruda, birçok konuda altı bin üç yüz altmış iki sayılı S P K'ya zaten dayanarak e, genelde onun üzerin, onun içinden anlatılıyor. Şimdi bu kanunun amacı sermaye piyasasının güvenilir, şeffaf, etkin, istikrarlı, adil ve rekabetçi bir ortamda işleyişinin ve gelişmesinin sağlanması, yatırımcıların hak ve menfaatlerinin korunması, korunması için piya-, sermaye piyasasının düzenlenmesi ve denetlenmesidir. Güvenilir, şeffaf, etkin, istikrarlı, adil ve rekabetçi bir ortamda işleyişini ve gelişmesini sağlamak, yatırımcıların hak ve menfaatlerinin korunmasını sağlamak gibi amacı ve konusu var arkadaşlar. altı bin üç yüz altmış iki sayılı S P K kanunu. Şimdi burada yine altı bin üç yüz altmış ikiden biraz daha devam edeceğiz. Çünkü burayı biraz böyle genişlemesine bakmak lazım. Burada yer alan temel kavramlar ve konulara bir bakalım. Birincisi sermaye piyasası araçları.
Tasarruf sahiplerinin tasarruflarını sermaye piyasası aracı ihraç etmek suretiyle toplamak ve elde edilen bu fonları yatırımlara yönlendirmek, daha sonra tasarruf sahiplerince finanse edilmiş olan bu yatırımdan elde edilen getiriyi de tasarruf sahipleri ile paylaşmak sermaye piyasası araçlarının temel işlevini oluşturmaktadır arkadaşlar. Şimdi burada türlerine bakacağız. Temel, temel kavram ve konular devam ettiğimiz gibi mesela menkul kıymetler. Burada bir önceki slaytın türlerine bakıyoruz. Yani sermaye piyasası araçlarının türlerine bakıyoruz. Şimdi menkul kıymetler üç kategoriden oluşmaktadır. Pay, pay benzeri diğer kıymetler ile söz konusu paylara ilişkin depo sertifikaları, borçlanma araçları ile bunlara ilişkin depo sertifikaları, menkul kıymetleştirilmiş varlık ve gelirlere dayalı borçlanma araçları ve bunlara ilişkin depo sertifikaları olmak üzere üç ana başlık altında bakılabilir. Türev araçlara bakacağız. Kredi alma, yabancı para ile borçlanma, satın alınacak mal fiyatındaki artma gibi asıl finansal araçlarla ilgili fiyat, döviz kuru, faiz oranı riskinden korunmak veya spekülatif gelir elde etmek amacıyla yapılan vadeli işlemlere türev ürün veya türev finansal araç denmektedir. altı bin üç yüz altmış iki sayılı S P K kanununda türev araçları sermaye piyasası araçlarının türev araçlar kavramı altında şu üç alt ayrımı yapılmıştır. Birincisi, menkul kıymetleri satın alma veya satma veya birbirleriyle değiştirme hakkı veren türev araçlar. İkincisi, değeri bir menkul kıymet fiyatına veya getirisine, bir döviz fiyatına veya fiyat değişikliğine, faiz oranına veya orandaki değişikliğe bir kıymetli maden veya kıymetli taş fiyatına, fiyat değişikliğine, bir mal fiyatına veya fiyat değişikliğine hakkı veren türev araçlar. Üçüncüsü, döviz ve kıymetli madenler ile kurulca belirlenecek diğer varlıklar üzerine yapılacak kaldıraçlı işlemler. Diğer sermaye piyasası araçlarına bir bakalım. Burada yatırım sözleşmeleri de dahil olmak üzere kurulca bu kapsamda olduğu belirlenen diğer sermaye piyasası araçları ifadesi yer verilmiştir. Bu kategori içinde sayılabilecek araçları yatırım fonu katılma payları, gayrimenkul sertifikaları ve kira sertifikaları örnek gösterilebilir. Yani burada diğer sermaye piyasası araçları dediğimiz olay aslında budur. Ee, katılma payları, gayrimenkul sertifikaları ve kira sertifikalarını örnek gösterebiliyoruz burada.
Devam ediyoruz yine altı bin üç yüz altmış iki sayılı kanuna. Kaydi sisteme geçiyoruz. Şimdi kaydi sistemi bir tanımlamamız gerekecek. Kaydi sistem para piyasası kurulunun belirlediği sermaye piyasası araçları ve bu araçlara ilişkin hakların Merkezi Kayıt Kuruluşu M K K dediğimiz tarafından bilgisayar ortamında ihraççılar, aracı kuruluşlar ve hak sahipleri itibariyle tutulduğu ve bu araçlar üzerindeki hakların üçüncü kişilere karşı ileri sürülebilmesinde M K K'ya yapılan bildirim tarihinin esas alındığı hukuki sistemdir. Başta, başka bir deyişle kaydi sistem, bu sistemde sermaye piyasası araçları senede bağlanmaksızın bir sicile kaydedilmekte ve devirleri ile diğer hakların tesisi bu sicil kaydı üzerinden yapılmaktadır. Şimdi kaydi sisteme devam ediyoruz. Merkezi Kayıt Kuruluşu diye bir ibare geçti bir önceki slaytımızda. Peki nedir bu? Ya da ne, ne görevi var? Kaydi sistemi yürütülebilmesini ve kayıtların sağlıklı ve güvenli şekilde tutulmasını teminen tüzel kişiliğe haiz bir merkezi, yani merkezi kayıt kuruluşu diyoruz burada, kurulması öngörülmüştür. M K K özel hukuk tüzel kişiliğine haiz anonim ortaklık şeklinde örgütlenmiş kamu hizmeti yürüten bir kuruluş olup kurulun gözetim ve denetimi altındadır. Kayıtlar ihraççılar, aracı kuruluşlar ve hak sahipleri olmak üzere üç grup itibariyle tutulur arkadaşlar Merkezi Kayıt Kuruluşu'nda. Kaydın hukuk niteliği diye de yapmışız. Şimdi burada artık ilk videomuzda sermaye piyasası kanununu konuşmuş olduk arkadaşlar. Dediğimiz gibi seriye ilk videomuzda başladık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.